Merhaba arkadaşlar. Bir önceki videomda ilik açmasını göstereceğim demiştim. Önce bir yatay olarak delik ben bir tane açtım. Sizin ne isterseniz hep beraber açalım. Bilmeyenler için iki türlü, bir yatay bir dikey. Bundan sonraki videoda dikey olarak göstereceğim. İlk kenar ilmeği örmüyoruz. Düz ilmeği de ön yüzde örmüyoruz arkadan. Arkadaşlar lastiklerinizde iki düz kenarı yaparsanız çok güzel oluyor. Benden tavsiye, size kalmış. on üç ilmek var. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on üç ilmek. iki ilmek örmeden aldık. üç ilmek ters örüyoruz. üç ilmek bitiriyoruz. bir, iki aldık, bitirdik. iki, tekrar iki aldık, bitirdik. üç ilmek. iki ilmek ters. üç bir kenarda, üç bir kenarda, üç bitirmiş olduk. Düz ilmeği ön yüzde örmüyoruz. Arkadan geçiriyoruz ipimizi. Kenar ilmeğimizi de örmeden arkadan bütün ilmeklerimizi örüyoruz. Ters örüyoruz. üç, dört, beş ilmek. üç bitirdiğimiz için arka yüzde üç tane çoğaltıyoruz. bir, iki ve üç. Devam ediyoruz. Diğer ilmekleri ters örüyoruz. beş ilmek arka yüzde ters ördük. Ön yüze geldik. Kenar ilmeğimizi örmeden aldık. İpimiz arkada, düz ilmeği örmüyoruz. Düz ilmeği yaptığınız zamanlar çekme yapmıyor. Sabit güzel oluyor yeleklerde. üç ilmek ters. atmış olduğumuz ilmekleri ters örüyoruz. bir, iki, üç ilmek. iki, dört, altı ilmek oldu. Ortada dokuz ters ilmeğimiz vardı. Düz ilmeği örmüyoruz. İpimizi arkadan geçiriyoruz. Ters ilmeği de örmüyoruz. İpimiz önde. Arka yüzdeyiz. İlmekleri baştan sona kadar ters örüyoruz.
Evet, arka kısmında hepsini ters ördük. Ön yüze geldik. Birkaç sıra örelim. Tekrardan bir ilik açmasını tekrar göstereyim. Kenar ilmeği örmeden aldık. İpimiz arkada. Düz ilmeği şişimize aldık. Örmedik. İpimiz arkada. dokuz ilmek ters. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz. Tekrar düz ilmeğe geldik. İpimiz arkada, örmeden sağ şişimizi aldık. Kenar ilmeğimiz onu da örmüyoruz. İpimiz ön tarafta. Arka yüzdeyiz. Arka yüzde bütün ilmekleri ters örüyoruz. Evet, bir sıra daha gidelim. Ön yüzden kenar ilmeğimizi örmeden aldık. İpimiz arkada, düz ilmeği örmedik. bir, dokuz ilmek ters örüyoruz. Bu çok basit, kolay bir delik. Evet, düz ilmeğe geldik, örmüyoruz. İpimiz arkada. Kenar ilmeğimizi de örmüyoruz. İpimiz ön tarafta. Örmeden şişimizi aldık. Arka yüzde bütün ilmekleri ters örüyoruz. Delik küçük bebekler için yapmak isterseniz üç yerine iki ilmek de yapabilirsiniz. iki ilmek bitirip tekrardan iki ilmek atabilirsiniz. İsterseniz bir ilik daha yapalım. Kenar ilmeğimizi örmedik. Düz ilmeği de örmeden ipimiz arkada. Örmeden aldık. bir, iki, üç ilmek ters. İkinci, e, üçüncü iliğimizi yapıyoruz. Sizinle ikinci oluyor. İkisini bir aldık, ters bitirdik. İkisini bir aldık, bitirdik. iki oldu. İkisini bir aldık, bitirdik. üç. üç ilmek sağ tarafta, üç ilmek sol tarafta, üç ilmek ilik için bitirdik. Tam orta kısmında iliğimiz. Düz ilmeği örmüyoruz. İpimizi arkadan ön tarafa geçirdik. Yine örmüyoruz kenarı. Arka yüzdeyiz. Bütün ilmeklerimizi ters örüyoruz. bir, iki, üç, dört ve beş. üç tane bitirdiğimiz için parmağımızla üç ilmek arttırıyoruz. bir, iki ve üç. Yine devam ediyoruz. beş ilmek ters.
Ön yüzdeyiz. Kenarlar gerçekten muhteşem oluyor, kıvrılmıyor, gayet de güzel. Yapmak isteyenler için kenar ilmeğimizi örmüyoruz. Ön yüzdeyiz. İpimiz arkada, düz ilmeği örmeden aldık. dokuz ilmek ters, bir, iki, üç, dört, beş, atmış olduğumuz ilmekler, altı, yedi, sekiz ve dokuz. Düz ipimiz arkada, düz ilmeği örmeden arkadan ipimizi geçirdik ön tarafa. Ön tarafta kenar ilmeği örmüyoruz. İpimizi ön taraftan geçirdik. Arka yüzde bütün ilmekler ters örüyoruz. Son bir kez ön yüzden gidelim. Gayet de deliklerimiz güzel oldu. Hırkalar için yapmak isterseniz düğmeniz büyük, büyük ise üç yerine dört bitirebilirsiniz, beş bitirebilirsiniz. Düğmelerinizin büyüklüğüne göre. Kenar ilmeği ön yüzdeyiz, örmedik. İpimiz arkada, düz ilmeği örmeden aldık. İpimizi ön tarafa geçirdik. dokuz ilmek ters örüyoruz. İpimiz arkada, düz ilmeği örmedik. Ters için ipimizi ön tarafta örmeden aldık. Evet arkadaşlar, yapacak olanlara şimdiden kolay gelsin. Takip etmeyi, beğeni atmayı, abone olmayı unutmayın. Bundan sonraki video dikey ilik olacak arkadaşlar. Beni takipte kalın.